Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, birinci videomu çekeceğim. Yani birinci vlogumu. Ee, şu an ben eve yürüyorum. Eve gittik bir rahatlama challenge yapacağım. Hem ben rahatlayacağım, hem siz. Abone olmayı unutmayın yani. Like atmayı unutmayın. Ee, biz şu an gidiyorum. Yanımda bazı insanlar var. İlerimde onlar. Şu an ben ileri doğru ekipmanlarım olacak. Yani, e, Nergin Oyunda eğer abone olmayı unutmayın. Karşıya geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, karşıya geçtim ben şu an. Ölüyorum. İşte bunlar çok trafik var. Ve yine bir karşıya geçeyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, geçtim. Ee, araba ses. Araba geçti. Buradan. Aha bağırıyor. Aha. Yani arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bir kere daha diyeyim. Like atmayı unutmayın. Eve gittik ya rahatlama challenge yapacağım. Öyle. Saat sekiz. Arkadaşlar bugün bir video bonus vereceğim. Yani bir rahatlama challenge saat yirmide. Aa, gülmeme challenge yapacağım. Aa, Nergin Oyunda büyük biz arkadaşlar. Benim kanalımı çaldılar. Aa, kardeşim de benim kanalım. Kardeşimle çekirdim video. Yani bu Necmi Oyunda ve vlog'da kanalımın adı. Eve gittim, profil resmi yapacağım oraya. Ee, oyun isterseniz yorumlar, oyun videosu isterseniz yorumlara ata, atabilirsiniz yani.
Eğer oyun videosu isterseniz belki bir Minecraft'ın bir yirmi bölüm seri survival çekebiliriz her günde. Her gün de olmazsa yalnız çekebilirim. Bir bölüm otuz bölüm çekebilirim. Yani evet. Arkadaşlar burada havalar çok güzel. Ayrılırlar. Arkadaşlar eve gidelim. Ben şu an eve yürüyorum. Burada bir ah, atladım. Eve yürüyorum ben şu an. Bu video yedi sekiz dakikalık sürebilir. yedi dakikalık dakikalık dilim dolandı ya. Arkadaşlar sekizde gömmeme challenge. Şu an eve gittik, rahatlama challenge yapacağım slime ile. Yani abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizlerin like'larıyla ile vlog serisi sürebilir. Yine de like gelmezse yine ben çekeceğim bir altı yedi bölüm. Yani bu dışarıda vlogum. Birinci, birinci, birinci bölüm. Yani öyle. Başka olacak bu dışarıda vlogum. Azıcık oturayım arkadaşlar. Arkadaşlar karşıya geçtim ve şu an yürüyorum. Arkama bakıyorum kimse gelmesin diye. Yok. Kimse yok. Ya sizden aha bekle diyor. Ağam bekle yok. Ağam. Ağam. Abi diyor, ağam diyor. Ağam. Ana abime geliyor arkadan. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Yani burada burada videoyu sonlandırabilirim. Bay bay.